Nerede bunlar ya? Nergis.
Amanın hırsız.
Nerede? Hayır. Hayır. Hayır öyle bir şey değil. Hayır. Hayır. Bakın konuşalım ya. Hayır, hayır, hayır. Lütfen hanımefendi. Ben Ada var ya Ada'nın...
Aslan amca.
Anam bunun ikizi varmış ya.
Aslan amca. Anneanne ne yaptın?
Aslan amca kim?
Aslan amca. Aslan amca. Uyan. Çok acıyor mu Aslan amca?
Yok canım geçti.
Ama Aslan Beyciğim siz de hiç tanımadığınız evlerde, tanımadığınız insanların, tanımadığınız mutfaklarında, tanımadığınız suları mı içiyorsunuz? Aslan! Aslan ne oldu? Ne oldu aslanım? Ne oldu? Zafer? Kim bunlar? Yo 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 uyuyorum ben şu anda, evet. Birazdan saatin alarm çalacak ve ben mis gibi uyanacağım, evet.
Tansiyonu düştü herhalde, bir tuzlu ayran mı yapsak?
Yok yok, daha kötü olur, gaz yapar bu saatte ona. Belma, biraz kendine gelir misin lütfen?
Çal alarmı. Benim için çal. Yalnız benim için çal alarm.
Belma abartma, kendine gel yahu.
Zaferciğim, bunlar kim? Ay bunların benim evimde ne işi var?
Yahu kaç kere söyledim sana. Adanın teyzeleri ve eniştesi. Aslan Bey, hatırlıyorsun tavayla kafasına vurmuşsun ya.
Zafer, belki çok e, basit bir soru olacak ama bir kez daha sormak istiyorum. Bütün bu insanların benim evimde ne işi var?
Yahu söyledim ya, yeğenlerini merak etmişler, adayı merak etmişler. Onun için buraya geldiler ve bu gece burada kalacaklar. Artık uzatma, şov yapma.
Anne, baba. Biz de buradayız. Misafirlerimiz de burada, değil mi?
Ay misafir diyorlar.
Of.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.